Sevgili öğrenciler, konuyla ilgili örnek sorularımıza geçiyoruz. İlk sorumuz, aşağıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde birden çok yapım eki kullanılmıştır şeklinde. Hemen altı çizili sözcüklere bakalım. Gözlüm sözcüğü A seçeneğinde değerli arkadaşlar, şu şekilde incelediğimizde göz isim, gözden gözlü. Buradaki lılı eki isimden yapım, isimden isim yapan yapım eki olarak karşımıza çıkıyor. Gözlüm sözcüğündeki m eki de iyelik eki yani çekim eki. Gözlüm sözcüğünde gördüğünüz gibi bir tane yapım eki, bir tane çekim eki var. Devam ediyoruz. B seçeneğinde varlığımı sözcüğünü hemen inceleyelim. Varlığım sözcüğünde var isim, var varlık, isimden isim yapan yapım eki, ım eki, iyelik eki yani çekim eki, sonundaki ı eki de belirtme eki yani hal eki olarak yani çekim eki olarak kullanılmış değerli arkadaşlar. Yine burada da bir tane yapım eki, iki tane çekim eki almış bir sözcükle karşı karşıyayız. Kokusuyla sözünü incelediğimizde kokmak sözcüğünden kok, eylem, eylemden isim yapan yapım eki, kokmaktan koku değerli arkadaşlar. Bir tane yapım eki var. Şu u eki. Kokusu ifadesinde s, si iyelik eki yani isim çekim eki. Kokusuyla da ile yine çekim eki olarak kullanılmış. Gördüğünüz gibi bu sözcükte de bir tane yapım eki kullanılmış. Gözleri yaş dolu yorgun bulutlar ifadesinde yormak eylem kökü, kök, fiil, gın gin eki fiilden isim yapan, fiilden isim yapan yapım eki olarak kullanılmış. Bu sözcükte de bir tane yapım eki var değerli arkadaşlar. Şimdi E seçeneğinde altı çizili sözcük örtülü sözcüğü, bunu inceleyelim. Değerli arkadaşlar, bu sözcüğün kökü ört, eylem. Örtmek eyleminden örtü yapım eki, Örtü sözcüğünden örtmek eylemdi. Eylemden ı, i ekini aldı. İsim yapım eki yani örtü isim oldu arkadaşlar. İsimden isim yapan yapım eki l, li ekini de alarak örtü, örtülü. Gördüğünüz gibi bu sözcükte arkadaşlar iki tane yapım eki söz konusu. Dolayısıyla burada bu sözcükte birden fazla yapım eki kullanıldığını görüyoruz ve buna göre cevabımız E seçeneğidir. Değerli arkadaşlar, ikinci sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük ilgi adılından sonra yaklaşma durumu eki almıştır? İki aşamalı bir soru. İlgi adılı yani ilgi zamiri. İlgi zamirini hemen hatırlayalım. İlgi zamiri ek durumunda bir zamirdi. Ki eki olarak sözcükle birlikte kullanılıyordu. Peki o zaman yaklaşma durumu eki acaba neydi? Yaklaşma ve yönelme ekini arkadaşlarımız hatırlayacaklar. İsmin e hali, ismin e haline yaklaşma ya da yönelme durum eki adı veriliyordu. İşte olay şu arkadaşlar. Bir ilgi zamiri, bu ilgi zamirinden sonra yaklaşma ya da yönelme durum eki yani ismin e halini almış bir sözcüğü bulmamız isteniyor bizden. Hemen inceleyelim. Önce A seçeneğine bakalım. Masadakilerden yalnızca birini al. Değerli arkadaşlar, burada ki eki ilgi zamiri değildir. İlgi adılı değildir. Çünkü buradaki ki eki sıfat yapan ki. İşte masadaki çiçekler diyelim. Masadaki çiçekler, burada çiçekler isim, masadakiler sözcüğü, buradaki ki ismin yerine geçmiş, masadakiler ifadesi adlaşmış sıfat. Dolayısıyla buradaki ki arkadaşlar sıfat yapan ki, yani ilgi zamiri değil. Devam edelim. B seçeneğinde bugünkünü ötekilerden daha çok beğendim. Değerli arkadaşlar, burada bugünkü ifadesinde ki eki herhangi bir ismin yerine geçme durumu olarak karşımıza çıkmıyor. Çünkü Şöyle bir ifade yazdığımızda bugünkü gazeteyi ötekilerden daha çok beğendim dediğimizde gazete sözcüğü gitti, bugünkü sözcüğü ismin yerine geçti. Buradaki ki eki de arkadaşlar sıfat yapan ki'dir. Çünkü sıfat yapan ki olmasaydı bugünkü gazete dediğimizde gazete sözcüğü gittiğinde bugünkü sözcüğündeki ki ekinin de kullanılmaması gerekiyor. Eğer gerçekten ismin yerini almış olsaydı ki eki gazete sözcüğüyle birlikte kullanılmaması gerekiyordu. Dolayısıyla bugünkü sözcüğü de sıfat yapan ki olarak kullanılmıştır. Öteki, ötekilerden ifadesi zamir olarak kullanılmış burada. İşaret zamiri söz konusu. Ve yine dikkat ederseniz bu ifadeler, yani bugünkü sözcüğündeki sıfat yapan ki'den sonra belirtme durum eki, ötekilerden sözcüğünden sonra da çıkma, uzaklaşma, ayrılma bildiren den eki kullanılmış. Oysa bizden istenen, hatırlayacaksınız, yaklaşma yani ismin e haliydi. Şimdi E seçeneğine bakalım. Bizimkinde hiçbir eksiklik yok. Değerli arkadaşlar, buradaki ki eki ilgi zamiridir. Doğrudur. Ancak dikkat ederseniz ilgi zamirinden sonra D haleki yani bulunma durum eki kullanılmış. Bizden istenen yaklaşma E halekiydi. Dolayısıyla aradığımız cevap bu değil. Şimdi D seçeneğine bakıyoruz değerli arkadaşlar. D seçeneğinde seninki, işte buradaki ki eki ilgi zamiridir. İsmin yerine geçmiştir. Bakın, seninki sözcüğünü şöyle açtığımızda senin kalemin dediğimizde değerli arkadaşlar, burada bakın senin kalemin ifadesinde kalem sözcüğü isim olarak bulunuyor. Kalem sözcüğü gittiği anda, yani Seninki dediğim anda gördüğünüz gibi burada ki eki devreye giriyor. Çünkü ki eki burada ilgi zamiridir, zamirdir. Zamirler zaten ismin yerine geçer, ismin vekilidir arkadaşlar. İsim olmadığı zaman da zamirler devreye girer. O nedenle burada isim gittiği için ki eki ismin yerine geçti, zamir olarak kullanıldı. Zamir olarak kullanılan bu sözcükten sonra şurada bir kaynaştırma harfi seninki, sonrasında e eki bakın yönelme, yaklaşma durumu eki almış bir sözcük seninkine sözcüğüdür. Buna göre cevabımız arkadaşlar D seçeneğidir. Değerli arkadaşlar, hemen bir başka sorumuza bakalım. Bu resimdekilerden hangisinde belirtilmektedir cümlesinde geçen den ekinin görevi aşağıdakilerden hangisine uymaktadır şeklinde sorumuz. Arkadaşlar burada verilen öncülü incelediğimizde den eki, tamlayan eki, ın, in ekinin yerine kullanılmıştır. Yani cümle şu, bu resimdekilerin hangisinde belirtilmektedir şeklinde burada bir şu ifadede tamlayan ekinin yerine kullanılmış ve belirtili isim tamlaması söz konusu arkadaşlar burada. Belirtili isim tamlamasının söz konusu olduğu bu durumda den eki gördüğünüz gibi tamlayan eki in ekinin yerine geçmiş. Bizden istenen de verilen seçeneklerde den ekinin bu fonksiyonda kullanıldığı sözcük. Bakıyoruz. Arkadaşlar A seçeneğinde okul okuldan sözcüğünde, C seçeneğinde uzaktan sözcüğünde, D seçeneğinde hepsinden sözcüğünde, E seçeneğinde de gerçekten sözcüğünden sonra gelen den ekleri çıkma, uzaklaşma, ayrılma özellikleri sağlayan den durum eki tamlayan eki görevinde kullanılmamış. Örneğin uzaktan akraba ifadesinde den eki arkadaşlar burada çekim eki olarak da kullanılmamış. Yapım eki görevinde bakın. Neden? Çünkü uzaktan sözcüğü Sıfat görevinde uzaktan akraba, şu çünkü isim, nerede isim orada sıfat, uzaktan akraba sözcüğü sıfat görevinde kullanılmış. Den eki de burada sıfat oluşturan yapım eki görevinde kullanılmış arkadaşlar. Çekim ekiyle ilgisi yok. Şimdi bizden istenen den ekinin tamlayan eki görevinde kullanıldığı seçeneğe bakalım. B seçeneğinde gelenlerden biri. Değerli arkadaşlar, gelenlerden ekinde şu den eki in ekinin yerine geçmiştir. Gelenler in biri zaten bakın tamlayan eki almış, tamlanan eki almış. Burada da bir belirtili isim tamlaması var. İşte den ekinin tamlayan eki yerine kullanıldığı ve bir isim tamlaması, belirtili isim tamlaması oluşturduğu söz gelenlerden biri, gelenlerin biri. Verilen öncülde den eki ile uyuşan bir örnekle karşılaşıyoruz. Buna göre değerli arkadaşlar cevabımız B seçeneğidir. Değerli arkadaşlar, örneklere devam ediyoruz. Şöyle bir örneğimiz, örnek sorumuz. Yukarıdaki cümlelerin hangilerindeki altı çizili sözcüklerin aldığı ekler onlara hem ikinci hem de üçüncü tekil kişiye ait olma anlamı katmıştır şeklinde sorumuz. Arkadaşlar, bununla ilgili konularımızı anlatırken orada şu ifadeyi söylemiştik. Hem ikinci hem üçüncü tekil kişi özelliğini sağlayan kişi zamirleri anlamı değiştirecek şekilde kullanılabiliyor ve anlam belirsizliğine yol açabiliyor bunların kullanılmayışı. Dolayısıyla onu ilgilendiren bir soru ile karşı karşıyayız. Hemen bakalım. Önce ikinci tekil kişi neydi hatırlayalım. İkinci tekil kişi senin sözcüğü, senin zamiri. Üçüncü tekil kişi ise onun arkadaşlar. Altı çizili sözcüklere bu iki zamir çeşidini getirdiğimizde acaba her ikisini de uyumlu bir şekilde kullanabilecek miyiz? Bakıyoruz birinci sözcükten teyzelerin.
Senin teyzelerin ifadesi doğru. Ama bunun başına onun getirdiğimiz zaman onun teyzelerin uyumsuz arkadaşlar. O halde birinci sözcük teyzelerin sözcüğü bizim aradığımız kelime değil. İkinci sözcüğümüze bakalım. Çiçeklerine şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar bakın, çiçeklerine yazın bolca su vermelisin. Kimin çiçeklerine? Bakıyoruz, senin çiçeklerine, yani sana ait çiçeklere yazın bolca su vermelisin. Peki onunu kullanalım. Onun çiçeklerine, o burada yok. Onun çiçeklerine yazın bolca su vermelisin. İşte arkadaşlar bu sözcük, çiçeklerine sözcüğü hem ikinci tekil kişi hem de üçüncü tekil kişiyi alacak biçimde kullanılabiliyor. Demek ki aradığımız birinci kelime çiçeklerine sözcüğü, iki numaralı cümlede geçen çiçeklerine sözcüğü hem ikinci hem de üçüncü tekil kişiyi alabiliyor. Devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, hemen altında kalemlerini başka kutuya yerleştirdi. Arkadaşlar burada senin kalemlerini o başka kutuya yerleştirdi. Onun kalemlerini başka kutuya yerleştirdi. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, hem onun hem senin zamirlerini alabilecek biçimde kalemlerini sözcüğü de kullanılıyor. O halde 3 numaralı sözcük de bu cümlede geçen kalemlerini sözcüğü de ikinci ve üçüncü kişi zamiriyle kullanılabiliyor. Buna göre aradığımız cevap değerli arkadaşlar 2 ve 3 numaralı ifadelerin yer aldığı C seçeneğidir. Değerli arkadaşlar, konuyla ilgili bir başka örnek soru üzerinde duralım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ler, lar eki cümleye abartma anlamı katmıştır? Sevgili arkadaşlar, ler, lar ekinden söz ederken ki hatırlayacaksınız, hem çoğul isimler konusunda ler ekinden bahsetmiştik, hem de ekler konusunda çekim eki olarak ekler konusunda ler ekinden bahsetmiştik. Şunları hatırlayalım. Ler eki bir çekim ekidir. Eklendiği sözcüğe değişik anlam bilgileri katar demiştik. İşte burada arkadaşlar bizden ler ekinin cümleye abartma anlamı kattığı seçenek isteniyor. Hemen inceleyelim seçenekleri.
A seçeneğinde sürü sürü koyunlar. Burada arkadaşlar sayısal bakımdan çokluk ifade ediyor. Ler eki ve çoğul anlamda kullanılmıştır. Bir abartı söz konusu değil. Bütün gün annelerini beklediler. Değerli arkadaşlar, buradaki ler eki çoğul eki olarak değil, iyelik eki olarak onların anneleri, onlar kendi annelerini, anneler sözcüğü burada sayısal bakımdan zaten çokluk ifade etmiyor. Onlara ait anne anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla burada ler eki iyelik eki olarak kullanılmış diyoruz. D seçeneğine bakalım. Ahmetler yarın tatile çıkıyorlar. Arkadaşlar burada ler eki, buraya dikkat edelim, çekim eki görevinde değil. Ler eki değerli arkadaşlar gil yapım ekinin görevini üstlenmiş. Ahmetler yani Ahmetlerin ailesi, aile anlamında kullanılmış. Dolayısıyla burada ler eki çekim eki görevinde değil, yapım eki görevinde kullanılmış. Çocukların hepsi sözcüğünde çocuklar yine burada sayısal bakımdan bir çokluk ifade ediyor. Tür özelliği sağlıyor ve burada da normal anlamında kullanılmış. Şimdi abartma anlamını içeren cümleye bakalım. Dünyalar kadar kitabı var. İşte arkadaşlar buradaki ler eki dünyalar sözcüğü eklendiği sözcüğe abartma anlamı katmıştır. Çünkü düşündüğümüz zaman bir tane dünya olur. Burada dünyalar derken sözü abartıyor ve mübalağa yapıyor. Aradığımız cevap da budur. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi cık cık ekiyle ilgili bir sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cık ekiyle türemiş sözcük küçültme anlamından sıyrılarak somut varlığa ad olmuştur şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, burada hemen şunu hatırlayalım. Biliyorsunuz küçültme özelliği yapım eki olarak sıfatlarda küçültme ve isimlerde küçültme şeklinde karşımıza çıkmaktaydı. Burada bu küçültme özelliklerinin dışında yeni bir varlığı karşılayan, bu özelliği sağlayan ekin fonksiyonu, cık ekinin fonksiyonu bize soruluyor. Hemen cümlelerimizi inceleyelim.
B seçeneğinde değerli arkadaşlar genç, gencecik. Buradaki cik eki arkadaşlar yaş sözcüğü önünde isim, gencecik sözcüğü burada sıfat görevinde kullanılmış ve sıfatlarda küçültme göreviyle kullanılmış. C seçeneğine bakalım. Küçücük bir bahçe. Değerli arkadaşlar bahçe isim, küçücük bir bahçede yine küçücük sözcüğü sıfat, sıfatlarda küçültme görevinde bulunmuş bu ek. Yine D seçeneğinde incecik bir elbise, elbise isim, incecik sözcüğü aynı şekilde arkadaşlar sıfattır. Sıfatlarda küçültme eki almıştır. E seçeneğine baktığımızda gölün içinde bir sürü adacık oluşmuştu. Arkadaşlar buradaki ada sözcüğü isimdir. Cık eki isimlerde küçültme ekidir. Dolayısıyla burada isim olarak isimlerde küçültme durumu meydana gelmiştir. Yani bizden istenen herhangi bir isme gelip bir varlığı karşıladıktan sonra somut bir ifade olarak karşımıza çıkan sözcük değildir. Hemen doğru cevabımıza bakalım. Kardeşim bademcik ameliyatı oldu. Değerli arkadaşlar, işte burada badem sözcüğü isimdir, bir varlık adıdır. Cik ekini aldıktan sonra bademcik sözcüğü bir organ adı olarak somut bir varlığı karşılayan isim şeklinde karşımıza çıkmıştır. Buna göre değerli arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. Örnek sorulara devam ediyoruz. Bir başka sorumuz. Aşağıdaki cümlenin hangisindeki altı çizili sözcük işlevi bakımından ötekilerden farklı bir ek almıştır? Arkadaşlar burada sözcüklere gelen ek işlevi bakımından, görevi bakımından sorulduğuna göre işlevleri yönünden ekler, hatırlayın, yapım eki ve çekim eki görevinde kullanılırdı. Hemen bakıyoruz burada A seçeneğinden başlayalım.
Bugünlerde birçok yeni yayın piyasaya çıktı. Arkadaşlar, yaymak eylem, fiil, yaymaktan yayın, ın, in eki, yapım eki. C seçeneğine bakalım. Bir yığın iş, yığmak yine fiil, ın eki yığmaktan yığın, yapım eki ve yine gördüğünüz gibi fiilden isim görevinde kullanılan bir sözcük. Fakat burada tabii yığın, bir yığın iş derken buradaki yığın sözcüğü sıfat grubunun içerisinde yer almış. D seçeneğine bakıyoruz. Dizmek fiil, dizmekten dizin yine in eki, yapım eki. E seçeneğinde akmak eylem, akmaktan akın yine yapım eki görevinde kullanılmış. Arkadaşlar, B seçeneğine baktığımızda bunları defterinize yazın. Değerli arkadaşlar, buradaki yazma eylemi fiil doğru. Ancak kendisine gelen ın eki değerli arkadaşlar, yazmaktan yazın, ın eki kip ekidir. Emir kipi, buyruk kipidir ve hatırlayacaksınız eylemlere gelen bütün kip ekleri çekim ekidir. İşte ın eki diğer seçeneklerin dışında, yani A, C, D ve E seçeneklerinin dışında ın eki burada arkadaşlar çekim eki görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla aradığımız cevap budur. Cevap B seçeneğidir.